Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz Dying Light'a hoş geldiniz. Kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar kanala abone değilseniz abone olmayı ve de lütfen bildirim çanını açıp tümünü işaretlemeyi unutmayın.
With most of the runners out of action, Brecken wants the scouts to take their place.
Hadi bakalım.
That means me. We're supposed to go for the next airdrop right before sunset. Jade will be showing me the ropes. Yeah, that won't be awkward at all.
Kaldığımız yerden devam edelim. Hava yardımı görevi varmış. Ben şunu iki dakika yazayım arkadaşlar. Biraz sizleri bekleteceğim. Hı. Yazayım. Hadi bakalım. Çıkacağız tamam. Bunu karıştırdık. Varoşlar mı?
With most of the runners out of action, Brecken wants the scouts to take their place. That means me. We're supposed to go for the next airdrop right before sunset. Jade will be showing me the ropes. Yeah, that won't be awkward at all.
It's been three months.
Oğlum üst gösteriyorsun. Anlamadım ben. Bak. Kafayı mı sıyırdın kral? Ha. Anam. Kapıyı. Hadi görüşürüz gençler. Görüşürüz lan. Ne diyorsunuz ya? Ya çıkamaz mısın reis? Ha. Ne bağırıyorsun lan? Bir dakika şöyle çıkamaz mıyız? Ama burası değil ki. Şurada işte çıkacağız.
Hop. Anam çıkamıyoruz. Ha, çıkabiliyoruz lan, ben bilmiyordum bazı yerlere böyle tırmanabiliyoruz.
Crane here.
Report.
Tower boss is named Brecken, and he's definitely not your man. The other likely suspect is this warlord, basically. Local guy. Calls himself Rais. He's hoarding antizin and then gouging the hell out of anybody who wants to buy some. I'm on a mission to get antizin from the airdrop. If I don't succeed, they'll have to come up with something else.
Acknowledged. Good job, Crane. You're doing well. Stay on task, and we'll be in touch. Be sure to call us immediately if and when you get that antizin.
Cadı kazan bölgesine hava yardımını ara. Hadi bakalım. Allah seni etmiyor. Çık lan şuraya. Ben arabaları mesela arayabiliyor muyum? Kaputu falan çarpıcı. Aranmıyor, tamam. Anladım. Ne yapıyorsunuz ya? Ne var? Ne var? Oy. Dur dur dur. Normalde yapmam da aramam lazım seni. Çok güzel ya. Afetzede'yi bir kurtarak hele ya.
Help me! Don't let them turn me! Help me! They are trying to kill me! God damn it!
Lan.
Help me out for fuck's sake!
Ya dur dur dur. Sıkıştım lan. Nereye sıkıştım ben?
Come on, help me! Don't let them turn me!
Bir dakika, biraz şey toplamam lazım. Stamina. Ama bir dakika dur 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 nasıl? Lan bir git oğlum. <laughs> Manyak. Hı. Biraz daha gel. Abi o. Ne oluyor ablacığım?
Help me! Don't let them turn me!
Öl ulan.
It is good to know there are still
Öl ulan. Öl ulan. Ölsene. Oğlum nasıl bir hayır kadınsın sen? Kadın ölmüyor. Afetzedeyi kurtarak derken bizi düzgün bir şeye gideceğiz. Dur reis senin yanına geleceğiz. Var ya çok gelişmemiz lazım. Çok güzel gelişmemiz gerekiyor. Bak hele ya. Abo. Bunlar çok zorlamaya başladı ha. Ver kardeş. Amma yordu ha bizi. Şimdi şu ı'ya bir bas abi. Ee, şemalardan bir şey öğretebiliyor muyum? Dur. Bizim var ya aşırı güzel şeyler öğretmemiz gerekiyor ya. Hem de aşırı güzel şeyler. Hadi buyur. Bu ne? Koruyucu okları. Onlar şu an gerek yok ki ama. Elektrikli koruyucu okları patlayan. Oo. Reis ya. Yardım için bir gazlı bez bulmamız lazım ha. Ana ne yapıyorsun lan sen burada? Ne var? Ölmüyor da ya. Öleceksin mi? Abi ne ölmez bir yaratıksınız ya. Çelaç ya. Umarım güzel şeyler buluruz. Teneke, sigara. Var mı beceri puanlarımızı yapalım. Bir tane var lan. Bu çantacı. Sırt çantanı daha etkin kullanmayı silah taşıman dört yeni yuva verir. Ben... Ne oluyor oğlum hırlığını? Sana lan şuraya. Ya göreve gidemiyorsun işte ağır ya böyle. Hadi be. Reisler görüşürüz hop şöyle geçeyim ben. Geçeyim geçeyim dedim.
Crane, three quarters of all airdrops fall in the cauldron. So if you start from there, you'll have the best chance of getting to that drop before Rais's men do.
Bir şeyler buluyoruz da istediğimiz şeyler yok ki ama. Bir dakika.
Çıkmam lazım. Bizim var ya çok şey öğrenmemiz lazım ha. Hem de çok. Şimdi şu I'ya bir bas baba. Elmaları üretebileceğimiz hiçbir şey yok ya. Bak hele ya. Güzel şeyler var, üretemiyoruz ya. Çift elli çekiç var. Metal parçası, bir de bitki bulmamız gerekiyor. Bitkileri nerede bulacağız acaba? <laughs> Ananı avradını.
Jade, I'm getting close to the drop zone.
Good. Find some shelter and wait. Most of the drops seem to fall exactly in that area.
altı dolar ne ya? Allah'ını seversen ya. Ölmeden önce cebinde altı dolara mı olur bir insanın ya kardeşim?
And there's a crate. It looks intact. I'll check out what's inside.
Ben niye göremiyorum lan? Selamun aleyküm de. Aşağı şöyle düşürelim. Gel şuradan aşağı. Dakika. Hafif öğrenmiştim ya. Ha, kırıldı ya. Çok zorladım, kırıldı. Zorlamadan. Ha, hadi lan buluyoruz. Hadi ör. Bir dakika ya, ama nasıl yapacağım ben öyle? Tamam böyle, bir dakika şöyle. Böyle çevir diyorsun da. Buldum. Zor ama yaptık. Asıl açıl susam açıl. Ben de on tane açmamız gerekiyor. Oo, gaz borusu eyvallah. Kese. Ben dedim atar ama onu. Ee, şu borulardan biri miydi? Heh. Yani bulduk da herhalde şimdi kullanamıyoruz. Oraya kadar çıkamıyoruz. Çok kötü. Reisler selamünaleyküm. Hiç size bulaşmadan, bir hesabına da dokunmadan buraya geçmem lazım. Hop.
Ha, tek seferde. Bir dakika, arkada bir şey yok değil mi? Allah seni itmeye. Beyinsiz kadın. Haşırttı Blackboard. Harbiden haşırttı Blackboard oldu lan. <laughs> Bu daha güzel oldu. Oh, <laughs> nice. Ne bulduk? Ne?
Damn it, nothing here.
Ah!
Did you see that?
Yeah, two drops.
İki tane.
They landed elsewhere, unfortunately, but you're not that far away. Get to those crates before anyone else does.
Çok kolaydı. Gel sen ulaşsana be ya. Ablacım. Allah çok, çok yüksek. Aha, canımız çok azaldı. Yardım yapabilecek malzememiz yok mu ya acaba? Neyse dur oraya gidelim de bir tane buluruz ada. En keyiflisi buymuş ya. Ben bilseydim zamanında bunu çok alır, alırdım ya ben bunu. Acaba zamanında alırdım. Hakikaten alırdım ya zamanında. Yani para bir şekilde bulurduk ya. Hadi görüşürüz reisler. Hadi gelin lan. Bu, bu işini. Demek ki burada ulaşmadan diyor da her türlü zaten görev orası değil mi? yüz yirmi iki dolar. Ben bu dolarlara bir şey alacağım zaten de. Ne?
Jade Rais's men got here first.
Fuck! Okay, don't try to fight them. Just find the second one. Look for the smoke from the flare. The crate should be close by.
Ama hayır. <laughs> Orada çok zaman kaybettim şu an. Takatımız kalmadı, takatımız. Ben var ya. Bayağı malzeme bulmamız gerekiyor. Demin söyledi ama ben niye kullandım onu anlayamadım.
Crane, it's too close to sunset. You need to turn back now.
Jade, I'm almost there. I can do this.
Ben güzel bir şey ya. Niye hiç güzel bir şey yok?
Ben size söyleyeyim Allah'ın yere. Bu sefer garanti öldüm ki ben. Ölmeden şuraya çıkak da. Kıyıya bak hele ya. Bas hele. Nasıl edeceğiz? Yok mu ya? Oo. Bu ne lan? Medkit yok mu? <laughs> Medkit'i göremedim de. Gazlı bez yok. Nasıl edeceğiz bilmiyorum. Abi. <laughs> Hakikat takviyesi mi? O da bitki istiyor. Abi çok şey istiyorsun be oyun ya. Canını yediğimin oyunu. Yok mu hiç gazlı bez ya? Oyun koyarsın sen böyle şeyleri ya. Canını yediğim. Gazlı bez be. Ne güzel her şeyi bul, bir gazlı bez yok. Nasıl? Plastik. İp. <laughs> Abi ya. Ana. Sen de aşağı düş ya. Geber. Gazlı bez yok mu? <laughs> Ya abi. Ya istemediğimiz her şey var ya. Aşağı yavaş yavaş inmemiz lazım. Yavaş yavaş demiştim ya, bir can. Öldüm ki ben. Nasıl edeceğiz? Hoş da. <laughs> Medkit yok. Ya medkit basamıyorum ya. İlk yardım kitim yok. Gazlı bezim yok ya, gazlı bez. Dedim oradan düşmeyiz ama. Dikkat etmek gerekiyormuş ya. Allah'tan yirmi beş canımız oldu tekrar. Oyun ne olur ne olmaz herhalde böyle durumlar için. Demiş yani kardeş bunları ne olur ama bir cana düşer. <laughs> Ya gazlı bez yok. Abi dur içeri bakak ya. Bu lazım bize çünkü. Çok güzel güzel güzel. Abi sen ciddi olamazsın ya. Küfür gibi ya. Harbiden küfür gibisin ha. Kahve, baklava, baklava yeriz. Ana, hakikaten yeriz dedik derken şaka yapmıştım ben. Şakaya gerek kalmadı, hakikaten yer, yeriz demiş. Demek ki böyle baklava maklava bulunca gömüyor herhalde bizim karakter. Reis nerede ya bu hava yardımı? Heh, aç hele şunu. Lütfen gazlı. Gazlı bez lütfen. Abi her şey var, gazlı bez yok. Alacağız abi bu ilk yardım kitini de. Nerede olduğunu bulabiliyor muyuz? Ha.
Ay niye? Bir işe yaramıyor. Dur lan, çık çık çık. Ya <laughs> öleceğim. Ya ben de boşu boşuna ölmek istemiyorum ama. E geç hele ya. <laughs> Ya abi. Ay ben böyle işin içine ya. Hemen hemen sana gidi. Ya bak bu bağlı yaparız ama sağ olsun öyle bir şey ki oyun diyor ki kardeşim öyle kolay değil yani. Öyle kolay değil diyor yani. Bu da bir işe yaramıyor ha. Reis ya siz oradan bir çıksanız mı be? Ha vurdum lan. Dur. Yok. Bunları öldüreceğiz abi, çaresiz. Ya bunları temizlemeden o iş olmuyor. Bak şöyle yapacağız. Bak, gel bakayım buraya. Şu buraya buraya. Gel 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 gel. Yanlış oldu. Bir dakika. Bu tarafa da bu tarafa bak böyle. Böyle böyle öyle değil. Öyle değil. Böyle cidden. Düşsene lan, düşsene. Beyinsiz ya. O aşağı düşsün ya, siktir et. <laughs> Aşağı düşürme mantığı iyiymiş. Hadi oğlum bir şey düşsün hadi. Aha. Çok güzel şeyler var burada.
Crane here. I'm about to recover an antizin drop.
Good, Crane. This offers us a new strategy. Time to turn your attention to Rais. Listen closely. It's very possible that Rais is our man. So if you find an airdrop containing antizin, destroy it.
Oo.
What? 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 Why?
It will force interaction with Rais. You can go under Brecken's auspices as an ambassador, if you will.
But, but there are civilians depending on this stuff.
Our plan is focused on the greater good. Remember that.
Nasıl edeceğiz? Neyse bizim için.
Hadi be. Neden?
Jade, I'm at the airdrop. There's no Antizin here.
None? Fuck. Fuck! All right.
Nasıl? Yo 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 yaratıklar uyanmış olamaz.
Get back here and be careful. The nightmares are awake. Don't let them see you.
Oh, shit. They must have heard me.
Hmm. Merhaba, saygılar, saygılar efendim de bir dakika. Kaç, kaç deme lütfen, kaç deme, kaç deme. Gece iki kat beceri puanı kazanırsın mı? Lan ben kazanmak istemiyorum şu an. Sağ salim bir şekilde eve varmak istiyorum. Sadece eve varmak istiyorum lütfen, eve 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 öleceğim ben, öldüm ki. Ama nasıl ya? Öldün. Öldün. Ya ama ya ben aslında çatılardan gidebilirdim de acaba U E V ışınından dolayı mı? Ne güzel ya. Ecellerden kaç. Oraya gelsen kaç. Dur şunları yapak ya. <laughs> Diyor ki saldırı ivmesini düşmana karşı kullanıp onları saldır. Bir düşman üzerine hücum ettiğinde alt tuşuna bas ve onu fırlatacağın yönü seç. Bu çok güzel olabilir. Kayma. Koşarken kayma bu beceri duvarın deliklerden ve alçak geçitlerden geçmeni sağlar. Koşarken kaymak için. Abi bu bu. En temizi bu. Abi dışarıda sesler mesler duyuyorum. Allah'ım ya Rabbim. Şimdi diyor ki attığın tekme yüzde on ihtimalle düşmanı sersemletir. Sersemleşme düşmanı öldürmek çok daha kolaydır diyor. En fazla üç düşmanı kilitlenerek fırlatılan silahlarla sal silahlarla saldırır. Hedeflerini işaretlemek için M, M, V Main mouse board mı diye geçiyor acaba? Yok, biz bunu alalım. Pek öyle şeyleri pek şey yapmayalım. Ya ben nasıl gideceğim ya? Ecellerden nasıl kurtulacağım ya? Aç hele aç, şurada bir şey var mı? Helva mı? Göm göm. Aç aç şunu da aç. Bak vardı bir şeyler. Plastik. Ver de. Çık hele. Ölmem normal ya gençler. Ve ben böyle oyunlar, bu oyunu ilk defa oynuyorum yani bu kadar. Yani hikayesini en azından ilk defa oynuyorum Allah. Çok güzel giderken de. Benim üste çıkmam lazım. Üstler daha iyi bizim için, güvenli olur. Buraya bak ya Rabbi ya. Kaldık mı buralarda? Olmayınca gece vakti hiçbir şey gözükmüyor ya.
Aa, onun o etki süresi var. Hadi buyur sıçtık Cafer. Benim üstte bir yere çıkmam lazım. Üstte bir yere çıkmam lazım. Üstte bir yere çıkmam lazım. Ne diyorsun ya sen? Niye ya niye? Ay. Aha çağırıyor. Çağırma çağırma çağırma, ben gidiyorum. Aşağı düş. Kaç. Kaçın. Benim üste dönmem lazım. Şurada biraz dinlen. Şurada biraz dinlen. O ne diyorsun? Gel. Aşağı düş, aşağı düş, aşağı düş. Aşağı düş. Ben bu ecelerden nasıl kurtulacağım? Öldüm, öldüm. Bu sefer garanti yüzde yüz ya. Yüzde yüz öldüm bu arada. Öldüm, öldüm. Öldüm bu arada. Öldüm. Öldüm. Kusura bakmayın lütfen gençler. Bu oyunun hikayesini ve böyle bu oyunu uzun zaman sonra ilk defa oynuyorum. Canım da yok, canım da yok. Allah'ım açabilecek takat kalmadı. Allah'ım kaçabilecek takatım kalmadı. Şurada biraz dinlenmek istiyorum. Lütfen. Ya ama hayır ya, ecel mecel. Onu Allah seni etmiyor. <laughs> Ben bunlardan bir kaçayım. Gençler. Ha gelmişim gençler. Geldim. Geldim geldim. Ben gelemedim diye düşündüğüm için orada duraklattım, kusura bakmayın. Sizlere o tarafları göstermek istemiyorum.
Some of them are clean.
Sıkılmayın gençler.
Why don't they let them go?
Sen sıkılmayalım yani. Amacı yok.
I don't
Uh, nice bebeğim.
I made it in one piece.
Bayağı yorucuydu.
Now I know how Brecken must have felt running at night.
Gece ilk deneyim. Böyle bir deneyim beni çok yordu. Brecken'a rapor vereceğim. Ondan sonra videoyu noktalarız. Bir sonraki bölüm güzel bir bölüm olur.
Brecken, come on. I mean, we need Antizin. I know, but buying from Rais? You can't be serious.
Oh, for God's sakes, I'll go. I'm not scared.
Absolutely not. We've discussed that already.
And we didn't discuss it. You just decided that I...
I'll go.
Are you serious?
Well, this Rais guy has never seen my face before. Clean slate, right?
Could you guys give Crane and me the room, please?
Bana uyar diyor herhalde.
Ona istiyor da o güvenmiyor bana kalırsam bu.
You sure you're up for this?
Yo.
Has to be done, doesn't it?
Well, I'm not going to argue. Rais's place is over here. Just find out what this will cost us and come back in one piece.
Güven vermişiz, güzel. Sevindim güven vermemize. Ağayla antlaşma. Ama bir sonraki bölüm görüşmek dileğiyle. Bay bay. Kendinize iyi bakın.